Bu sokaktaki tüm esnaf kadın, Sivas'ın Divriği ilçesinde bulunan ve restorasyonu 2019 yılında tamamlanan Hüma Hatun Sokağı'nda sadece kadınlık esnaflık yapıyor. Sokak birçok yönüyle Türkiye'de ilk olma özelliği taşıyor. Öyle bir sokak var ki herkes kadın. Harika değil mi? Şimdi göreceğiz görüntülerimizi.
Ya şimdi mesela Fatih'te kadınlar pazarı var. Gerçi erkekler var ama demek ki geçmişte tabii.
Ama erkekler de var. Şimdi burada tabii gelenler de hep memnun kalıyormuş.
Geçmişte öyleymiş yani. Evet. Tabii. Evet.
Divriği ilçesinin tanıtımının yapıldığı bir sokakmış burası.
Buyurun. Tabii.
Sivas'ın Divriği ilçesine efendim götürüyoruz sizi. İşte buraya yolunuz düşerse giderseniz efendim bu sokak tüm esnaf kadın, ne güzel.
Divriği İzmir'in en eski şeyi, Sivas'ımızın en eski tabii ilçelerinden, en kadim ilçelerinden, bir de bastonu da çok meşhurdur.
Sivas'ın. Divriği bastonu.
Tabii, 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 tabii. Aynı zamanda demek ki böyle bir şey de var. Bunu belediye demek ki şey yaptı, elden geçirdi.
Ne güzel, çok güzel.
Tabii verdi hanımlara. Hanımlar da aile bütçesine katkıda bulunmak istiyorlar.
Tabii ki.
Belediyeler öbür tarafta kurslar açıyorlar.
Girişimci kadınlar.
Tabii girişimci kadınlar. Onlar da burada bir şey satıyorlar. Vallahi çok nostalji, çok keyifli.
Çok keyifli bir sokak.
Yani bakın şimdi yaptıkları bebeklere bakın ya, oyuncaklara bakın, çocuklara oyuncak. Ki bunlar çok öyle Çin şu bu falan oyuncağına, plastik oyuncaklarına da benzemiyor.
Evet, hepsi de el emeği, göz nuru. Tabii ki, tabii ki.
Zararsız. Gönül rahatlığıyla alıp evlerinize götüreceksiniz, çocuklarınızın önüne koyacaksınız.